Bitexen Emtia Piyasasını sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmelere bakıyoruz. Altında tekrardan bir kuvvetlenme var. Arkasında yatan faktörler Ukrayna tarafındaki gerilimin hala düşmemesi, tansiyonun düşmemesi. Bir taraftan mekik diplomasisinin devam ettiğini görüyoruz. Macron Putin'i ziyaret ederken öbür yandan da Almanya yeni devlet başkanı Scholz Biden'la görüştü. Daha sonra da ikisi bir araya geldiklerini gördük Macron'la Scholz'un. Bakalım önümüzdeki günlerde Scholz'un Putin'i ziyaret etmesi bekleniyor. Gelişmeler hangi yönde olacak? Tansiyon düşürmeye çabaları var mı? Evet var ama bir yandan da küçük başlıklar altında görüyoruz ki çeşitli ülkelerden Amerika'da başta olmak üzere NATO tarafında, Almanya tarafında küçük şekilde askeri hareketliliklerin başladığı, sevkiyatların olduğunu görüyoruz. Bunlar sembolik girişimler, şu anda net şekilde büyük bir hareket, askeri harekatı destekleyecek nitelikte olmadığını belirtelim. Rusya enerji silahını kullanmaya devam ediyor diye çıkış olduğunu görüyoruz Blinken tarafından, A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada. Bunların hepsi, hepsi tabii ki ister istemez e, emtia tarafının diri kalmasına yol açtığını e, belirtelim. Öte yandan e, A B D tahvillerinde de enflasyon e, verisi öncesinde kuvvetlenmenin devam ettiğini, on yıllık tahville bir nokta doksan beş sınırını aşmaya çalıştığını görüyoruz. E, bu da e, altın tarafındaki e, aldığı desteği, yani özellikle siyasi taraftan aldığı desteği törpüler nitelikte olduğunu ama gene de güçlenme çabasının devam ettiğini bize işaret ettiğini belirtelim. E, dönelim isterseniz bir de Dünya Altın Konseyi'nden Ocak ayı değerlendirme raporu geldi. Bir ona göz atalım. Ondan sonra peşinden fiyatlamalar ve her zamanki gibi grafiklerle yola devam edelim. Efendim, Dünya Altın Konseyi raporuna göre baktığımızda öne çıkan başlıklarda Ocak, e, altın Ocak ayında marjinal bir düşüş yaşadı. Aylık yüzde birden daha az bir düşüşle bin yedi yüz doksan beş dolar sınırına kadar çekilmişti. Bugünkü fiyatlamalarda bin sekiz yüz yirmiye kadar toparladığını görüyoruz. Bu düşüşün arkasında yatan faktörler neler diye baktığımızda özellikle güçlü dolar, beklenenden daha şahin bir F E D beyanı birinci faktör olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Burada dire, dire, dikkat edilecek noktaya baktığımızda fırsat maliyetleri açısından tahvil piyasasının yüzde iki nokta kırk altılık düşüşü destekler nitelikte olduğunu bize gösteriyor. En büyük payı oradan aldıklarını söyleyelim. bir nokta altmış beşlik faktör ise açıklanamayan faktörler olarak adlandırıyor. Bu da siyasi pozitif destek veren nokta Ukrayna krizinin olduğunu belirtelim. E, biliyorsunuz A B D hazinesinde tahviller e, bir altmışlardan bir doksanların üzerine çıktığını görmüştük. Şu anda da bir doksan beşte zorlar nitelikte olduğunu belirtelim. Fed'in olası dört faiz arttırımı fiyatlandı biliyorsunuz. Hatta son günlerde gelen raporlara baktığımız zaman raporda dört faiz arttırımından bahsediliyor. Şahinleşen Fed'den bahsediliyor ama son gelen raporlar birçok kurum tarafından yedi faiz arttırımı olma beklentisinin olduğunu da bize gösteriyor. Tarihsel perspektiften baktığımızda yüksek enflasyon reel getiri sabitliyor ve bu yatırımcıların da daha az riskli likit varlıklara yönlendiriyor noktasında açıklamalar var. Fakat F E D toplantısının ardından şahin bir tutum hissedilmesi sebebiyle altın fiyatlarındaki düşüş e, bakalım e, Mart ayına kadar nasıl bir etkilenecek? Mart ayından sonraki süreci yakından takip ediyor olacağız. F E D tarafından atılacak adımlarda. Bir sonraki grafiğe bakarsak, e, bir, bir sonraki grafiğimiz var. O grafikte de bize neler getirdiğini söyleyelim. Burada da emtia endeksini en e, Ocak ayı performans açısından kuvvetli olduğunu görüyoruz. Buradaki ana faktör e, yüzde on ve üzerindeki artışın arkasında yatan faktörü özellikle enerji fiyatlamaları olduğunu bize gösteriyor. Dolar yine e, D X Y'in kuvvetlendiğini görüyoruz pozitif tarafta seyrederken diğer bütün enstrümanların eksi tarafta seyrettiğini, bunlardan da altının sıfır nokta altmışlık düşüşle e, yer aldığını görüyoruz. Yine euro tahviller, euro dolar paritesinde aşağı doğru bir seyir baskılanma yaşanmış Ocak ayında. Küresel tahvil piyasasında çıkışların devam ettiğini söylemek mümkün. Euro, Avrupa hisse senetleri piyasası yine gelişmekte olan hisse senetleri, hisse senetleri piyasasında negatif seyirlerin, A B D'de hisse senetleri piyasasında negatif seyirlerin yüzde beşi aşan düşüşlerin olduğu bir aya işaret ettiğini görelim. Bu bilgiler ışığında e, baktığımız zaman A B D on yıllık tahvil getirilerinin iki nokta altıdan eksi iki nokta altıdan iki nokta dörde yükseldiğini, bu da piyasada uzun vadede daha ılımlı bir enflasyon beklenti anlamına geldiği belirtiliyor rapor açısından değerlendirildiğinde. Dolar endeksinin altının olumsuz etkilenmesiyle beraber iki bin yirmiden bu yana en yüksek seviyeye yükseldiği de öngörüldüğünü belirtelim. Bir de son bir grafiğimiz var. Son grafiğimize de baktığımızda altın E T F'lerinin bölgelere göre dağılımına baktığımızda nasıl bir seyir olduğunu, Kuzey Avrupa tarafından kuvvetli bir seyrin devam ettiğini, en büyük yüklü pozisyonu Kuzey Amerika tarafında, pardon Kuzey Avrupa yanlış oldu, Kuzey Amerika tarafında olduğunu belirtelim. E, totale bir milyon sekiz yüz elli bin ton birlik bir e, rakam, bin sekiz yüz elli tonluk bir rakamdan bahsediyoruz. Total e, parasal karşılığın yüz altı nokta sekiz milyar dolara tekabül ettiğini, aylık değişimde kırk dokuz tonluk bir giriş olduğunu, e, akış miktarında iki nokta dokuz milyar dolarlık bir e, girişe işaret ettiğini gösteriyor. En kuvvetli giriş burada fonlar tarafından alınan talep Kuzey Amerika tarafından güçlü. Peşinden e, Avrupa'nın geldiğini görüyoruz. üç yüz seksen beş nokta dört milyar dolarlık bir e, giriş olduğunu vurgula, pardon, üç yüz seksen beş milyon dolarlık bir giriş olduğunu belirtelim. Asya tarafında beş yüz seksen sekiz nokta dokuz milyon dolarlık çıkış olurken diğer taraflardakilerin totalinde yedi nokta bir milyon dolara işaret ettiğini, totalde iki nokta yedi milyar dolarlık bir giriş var altın piyasasına Ocak ayında. Son dönemde e, çeşitli aracı kurumlar tarafından yapılan enfla-, e, enflasyon fiyatlamasında hedge mekanizması olarak kullanılmaya çalışıldığını görmekteyiz. Ama e, fiyatları da çok fazla kımıldatabildiğini de söylemek e, mümkün değil. Bakalım nereye doğru evrilecek. Hemen dönelim buradan da fiyatlamalara bakalım. E, aynı zamanda altın tarafında Çin'in e, geçtiğimiz Ocak ayında fiziki açısından baktığımızda fiziki talep noktasında yirmi tonluk bir fiziki talebi olduğunu belirtiliyor raporda. E, yüzde bir yıllık bazda değerlendirdiğimizde yüzde otuz dokuzluk bir artışa işaret ettiğini belirtelim. Bu da Haziran iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek rakam olduğunu da vurgulayalım. Altında fiyatlama bin sekiz yüz on sekiz dolarda, gram altın yedi yüz doksan yedi T L'de, dolar T L on üç altmış beşe tekrardan yükseldiğini görüyoruz. Gümüş yirmi iki seksen yedide yirmi üç sınırını zorlamaya çalıştı ama aşamadı, tekrardan bir geri çekilme söz konusu. Gram gümüş on T L'de, paladyum iki bin iki yüz otuzda yüzde bir nokta kırklık düşüş var. Platin bin sıfır dokuzda, bin dokuzda yani. Brent doksan bir seksen yedi, W T I doksan elli altı hafif geri çekilmeler var. E, doğalgaz dört yirmi yedi, Amerikan tipi bu. Soya fasulyesi bin beş yüz yetmiş üç, mısır altı yüz otuz dört, buğday yedi yüz altmış bir, kahvede de iki yüz kırk bir nokta altmış beş karşımıza çıkan değer. Hemen dönelim D X Y tarafına bir bakalım. Sonra da tahvillere bakıp ondan sonra da grafikleri değerlendirmeye çalışalım. Geçtiğimiz iki, iki hafta içindeki benzer ikiz, e, bardan sonra bu hafta yataylaşma önceye çalışan bir yapıya işaret ediyor. sekiz haftalık ve yirmi bir haftalık ortalamaların arasında sıkışmış bir, e, fiyatlama geldiğini görüyoruz. E, burada yön arayışı var. Kararsızlık ibaresidir bu. Zayıf bir seyire işaret eder şu an için baktığımızda. Güçlenme sinyali ne zaman gelir diye sorarsanız doksan altı ve üzerinde fiyatlamalar görüyorsak güçlenmenin tekrardan başladığına işaret edecektir. Şu an bir yatay seyir içinde olduğunu belirtelim. Yaklaşık son beş haftadır, e, bir yataylaşma çabası içinde olduğu da net şekilde gözüküyor. O F E D tutanakları sonrasında yaşanan sert hareketin, e, Şahin F E D açıklamalarıyla bir kez daha perçinlendikten sonra bütün kazanımları geri verdiğini, e, söylemek mümkün. E, doksan beş onda aşağıdaki kritik eşiğimiz o bölgenin altında bir fiyatlama görüyorsak doksan dört buçuk doksan dört yirmi beş bandına kadar geri çekilme potansiyelinin açılacağını da hatırlayalım. Eğer bu senaryo gerçekleşmesi durumunda aşağı doğru seyir olabilir ise bu da altın önündeki bin sekiz yüz otuz direncinin geçilme potansiyelini bize işaret edeceğini vurgulamak lazım. E, buradaki seyir ne zaman şekillenecek diye soruyorsanız o zaman da Perşembe günü gelecek olan enflasyon verisindeki, e, rakamlara bakacağız. Ona göre biraz daha piyasa şekillenme, enflasyon fiyatlaması yapacak mı, yapmayacak mı? E, bunu o zaman daha değerlendirmemiz beklenir. Önümüzdeki ay biliyorsunuz, e, Mart ayında F E D tekrardan toplanacak on yedi Mart'ta. Onun öncesinde iki tane enflasyon verisi göreceğimizi de hatırlatalım. Bu iki enflasyon verisi oldukça önemli olacak. Tarım dışı istihdam tarafında sıkıntı yoktu. Mart ayı başındaki gelecek olan, ilk cumartesi gelecek olan tarım dışı istihdam verisine de bakacağız. Bu veriler Ve Fed'in nasıl bir aksiyon almasına yol açacak? sıfır yirmi beş mi sıfır elli mi gelecek? Bilanço ile ilgili seyir nasıl olacak? Bunların hepsi daha da netleşmiş olacağını söyleyelim. Hemen e, D X Y'nin iki yüz kırk dakikasına bakalım. doksan beş onlardan tepki vermeye çalıştığını görüyoruz. Kısa vadeli ortalamanın üzerine attı. doksan beş elli üzerinde tutunmaya devam. Burada takip etmemiz gereken günlük seviyede de e, doksan altı seviyesi önemli olduğu net şekilde gözükmekte. Üzerinde bir fiyatlamaya ihtiyaç olduğunu belirtelim. Tahvil tarafına dönersek, tahvil tarafı bize ne söylüyor? A B D'de on yıllık otuz yıllık tahvil paritemiz var. Bir ona bir göz atalım. Oradaki güçlenmenin hala on yıllık tarafa pozitif yönde devam ettiğini gösteriyor. Yaklaşık olarak iki bin on dokuz ikinci çeyreğindeki fiyatlama bölgesine geldiğimiz, paritesel açıdan değerlendirdiğimizde o bölgeye kadar geldiğimizi gösteriyor. Güçlenme on yıllık tarafta devam, yani on yıllık tarafta faizin yukarı doğru gittiğini, otuz yılın buna tam manasıyla katılmadığını gösteren bir grafik olduğunu belirtelim. otuz yıllık tahvilde iki yirmi üç bölgesindeyiz. iki on sekizin üzerinde tutulmaya devam ediyor. Bu bölgede kaldıkça iki otuza kadar gitme potansiyeli hala gündemde olduğunu belirtelim. iki yıllık tahvile bakalım. Burada da bir otuz üç fiyatlamanın geldiğini söylemek mümkün. bir otuz üç bir otuz altı bandı bizim için kritik eşiklerden biri. Bakalım bu bölgeyi aşabilecek mi? bir otuz yediye kadar hareketin devam etmesi potansiyeli söz konusu olabilir. Ama o bölgeyi aşmak hakikaten bazı şeylerin değiştiğine işaret edecektir. Burada bir çanak oluşumu, peşinden bir seksen beşlere kadar bir geri çekilmeyle şöyle bir kulüp oluşturabilir. O zaman da e, ciddi bir tehlike sinyali oluşmaya başlayacaktır. Kısa, kısa vadeli e, gelişmeler adına baktığımızda eğer enflasyonda çok e, ciddi bir kalıcılık sinyali oluşur. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşiyor ise. E, on yıllık tahvile bakalım. on yıllık tahvilde de bir doksan beş üzerinde denedik. O bölgeden tekrardan geri çekilme noktasında bir doksan üç elli dokuza geldiğimizi görüyoruz. bir seksen dokuzun üzerinde kaldığı sürece kuvvetli olduğunu biliyoruz. Ee, yukarıda da ama e, şuradaki iki noktanın kesişiminden gelen trend çizgisi de bize üç gündür direnç olarak çalışmaya devam ettiğini gösteriyor. üç gündür o bölgeyi deniyoruz, geçemiyoruz. Ee, tekrardan bir geri çekilmeyle buradaki süreç bir seksen beş bölgesine kadar gelebilirse enflasyon verisinde sonrasında e, piyasa için biraz daha rahatlatıcı olacaktır. Enflasyon verisi beklentilerin çok ötesine taşması halinde Fed'in daha da şahinleşme söylemleri, üyelerin yapacağı açıklamaların yakından takip ediyor olacağız. O zaman fiyatlama biraz daha şekillenecektir diyebiliriz. Peki hemen döndük. Kısa vadedeki değer açısından baktığımızda bir doksan dört altmışın sabahki yayında da belirttiğim üzere iki bin yirmi Mart öncesindeki en yüksek seviye işaret ettiğini hatırlayalım. O bölgeye geldik, o sınıra geldik, dayandık. Burada da yukarıda karşımıza çıkacak iki nokta var. Önemli gördüğümüz beş yüz haftalık ortalamayla aynı şekilde iki sıfır yediden geçen Fibonacci direnci. Bu aralıkta bizim e, belirsizlik aralığı olarak geçmekte zorlanacak e, bölge olarak düşündüğümüz nokta kısa vadede zirvenin oluşmasını beklediğimiz bölge olduğunu belirtelim. Yılın geri kalan tarafında iki yirmilere gitme potansiyeli var ama birinci çeyrek itibariyle bu aralığın e, geçilmesinin çok çok kolay olmaması e, bekleriz diyebilirim şu an için piyasalar adına değerlendirdiğimizde. Dönelim Refinitiv'in e, emtia, çekirdek emtia endeksine bakalım oradaki seyir. E, dün iki yüz altmış iki seviyesindeydik. Bugün biraz geri çekilme var. Petrol tarafındaki geri çekilmeden pozitif etkileniyor. iki yüz altmış bölgesine geldiğini hatırlatalım. Baktığımız zaman son yirmi iki ayda yüzde yüz elli yedi nokta kırk sekizlik bir artış kaydettiğini görüyoruz. Ciddi bir performans sergilendi. Bu da zaten dünya genelinde bir enflasyonist baskıya yol açtığında söylemek mümkün. Ee, Ukrayna bölgesindeki gerilimin devamı, e, bakalım buradaki fiyatlama üzerine baskıyı oluşturmaya devam edecek mi? Hedef iki yüz altmış altı bölgesi olduğunu belirtelim ilk etapta. Daha sonrasında iki yüz yetmiş yedi bölgesi bir sonraki hedef ne olacak, olacak nokta olduğunu hatırlatalım. Ana büyük resme baktığımızda iki bin sekiz yılında bu endeksin dört yüz yetmiş beş gördüğünde unutmayalım. Altın E T F'lerine bakalım. E T F'ler tarafında beş yüz bin onsluk bir artış geldiğini söyleyelim. Tekrardan altmış sekiz buçuk milyon onsa çıkmış bir E T F yapısına işaret ettiğini vurgulayalım. E, buradaki seyir açısından değerlendirdiğimizde hala böyle çok kuvvetli bir resme işaret etmediğini, yatay bir seyrin devam ettiğini söylemek mümkün. E, iki tarafa da bir kırılım yaratmıyor. Ne yukarı ne aşağı yön arayışı burada da e, talepsizlikten e, belli olduğunu söylüyorum. Haftalık grafiğe döndüğüm zaman altının e, buradaki seyre baktığımızda yine e, sıkışıklığın belli bant aralığında devam ettiğini, bin yedi yüz seksen iki, e, bin sekiz yüz ot-, bin yedi yüz seksen iki, bin sekiz yüz otuz yani yüz dolarlık banttan elli dolarlık bir bantın içine girdiğimizi söyleyeyim. Daha geniş bantımız neydi? bin yedi yüz, bin sekiz yüz yetmiş, bin yedi yüz yirmi yedi en büyük geniş bant, yüz elli dolarlık bir banttı. E, son dönemde bu biraz daha daralmaya başladığını görüyoruz. bin sekiz yüz elli, bin yedi yüz elli bandı. Şimdi de biraz daha sıkıştırdık. Zaten farkındasınız şuradaki üçgende ağzı kapanmaya başladı. Sona doğru yakınlaşıyoruz. Özellikle önümüzdeki <laughs> üç dört haftalık süreç bizde e, buradaki zaman çizelgesi haftalık grafik olduğu zaman şuranın dolma süresi maksimum dört beş haftaya işaret eder. Bu dört beş haftalık periyotta zaten F E D toplantısına e, işaret eden bir nokta olduğunu bize gösteriyor. Bakalım F E D toplantısı sonrasında bu düşen e, kırılabilecek mi? F E D e, söylemlerindeki o şahin tutumu gerçekten uygulayabilecek mi, uygulayamayacak mı? Bunların hepsini yakından takip ediyor olacağız. Özellikle kimi kurumlar, evet F E D'in söylemleri çok şahin fiyatlanmış bir piyasayla karşı karşıya olma, olduğumuzu, F E D'in aslında bu kadar şahin olamayacağına yönelik de e, yorumların gelmeye başladığını söyleyelim. E bunların hepsi bir satranç oyunu, kademe kademe işleniyor, ilmik gibi işleniyor. F E D tarafı e, özellikle sözlü yönlendirmeyle bunu e, şu an için idare etmeye çalıştığını hatırlatalım. Yeterli e, desteği aldığı takdirde piyasa tarafından gör, görürse bunun yeteri kadar e, etkilendiğini, belki atacağı adımları biraz daha sakinleştirmesi beklenebilir. Dediğim gibi bin sekiz yüz yirmi sekiz önemli bir eşik. Kısa vadede e, orayı aşmakta zorlanıyoruz. Daha önceki hareketlerde de e, son şöyle biraz resmi geri sardığımız zaman e, yaklaşık olarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört haftalık periyot içinde e, üç kez e, bu bölgenin üzeri, yani iki, iki tur aslında, biri şurası, bir diğeri burası. İki denemesi olmuş. Birinci denemede üç haftayı bulmuş. Üçüncü hafta tekrardan e, bin sekiz yüz yirmi sekiz altına inen bir seyir olmuş. İkinci denemede ikinci hafta hemen aşağısına indiğini görüyoruz. Şimdi bir tur daha deneme gerçekleşeceğiz. Yani yukarı çıkıp tekrar hemen aşağıya inmesi olası olabilir. Dikkat etmek lazım. Orada da üst bant gidebileceğimiz yer neresi diye sorarsanız bin sekiz yüz kırka kadar taşma yapabiliriz. Ama kapanışın bin sekiz yüz yirmi sekiz altında kalma olasılığı kuvvetli olduğunu belirteyim. Aşağıdaki desteklerimiz her zaman belirtiyoruz. sekiz ve yirmi bir haftalık ortalamalar, pardon sekiz ve elli haftalık ortalama burada önemli. Birisi bin sekiz yüz yedide, diğeri bin sekiz yüzde olduğunu, bu ikisini üzerinde kaldığı sürece kuvvetlenme çabasının devam etmesini bekleriz. Ama dediğim gibi yukarıdaki kritik eşikleri de unutmamak lazım. Resim ne zaman tamamen pozitife, daha momentumlu bir yapıya bürünür? bin sekiz yüz elli ve üzerinde haftalık kapanışların en az iki hafta üst üste o bölgenin üzerinde kapanışı görmemiz lazım. E, o da gerçekleşir mi? Mesela burada iki hafta üst üste atlamışız ama üçüncü haftada yine tekrardan terse sardığına işaret ediyor. F E D toplantısı üzerinde so-, e, burayı bir e, güçlendirme çabası devam ettiğini hatırlatalım. E, bin sekiz yüzün altında resim tekrardan aşağıdaki desteklere işaret edeceğini de unutmayalım. Günlük grafiğe baktığımızda e, burada düşen trend çizgisinin e, iyice aşağı doğru geldiğini söylemek mümkün. Burada da baktığımızda bin sekiz yüz otuz bölgesinin önemli direnç noktası olmaya devam ettiğini görüyoruz. Gümüşle aslında altın grafikleri birbirine çok benzemeye başladı. Farkındaysanız burada bir omuz, burada bir baş, burada da bir omuz oluşma ihtimali var. Birazdan gümüşün grafiğine baktığımızda da benzer bir hikaye görme potansiyelimiz olacağını hatırlatalım. O nedenle bin sekiz yüz otuz bölgesini çok önemsiyorum. bin sekiz yüz otuz ve üzerine çıkılması halinde bu formasyondan çıkış yaşanabilir. Burada da bin yedi yüz seksen ikide hafif bir ikili dip çalışması gerçekleştiğini hatırlatalım. Aşağı doğru hareketlerde yukarı bin sekiz yüz otuza gittik, geçemedik, tekrar geri döndük. Satış baskısı kuvvetlenmeye başladı. bin yedi yüz seksen ikiyi kırıyor isek o zaman bir burada omuz baş omuz formasyonundan bahsetmek durumunda kalırız. O da bize aşağı doğru bir Yaklaşık olarak bir elli, elli dolarlık daha bir marjın olmasına yol açar. O da bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz bölgesine kadar geri çekilme işareti olacaktır. Ama şu an için hareket yukarı doğru gitmek istiyor. bin sekiz yüz otuzu takip edeceğiz. Orayı aşabilirsek önemli bir gelişme olacak altın tarafından değerlendirdiğimizde. Aylık grafik açısından baktığımızda bin yedi yüz doksan ikinin üzerinde olmamızı önemsediğimizi bir kez daha hatırlatalım. Ee, yukarıda da bin yedi yüz, e, bin sekiz yüz otuz ikide direnç konumunda olduğunu belirtelim. Buradaki grafikte de farkındaysanız artık e, maksimum iki aylık bir, iki üç aylık bir periyot kaldığını, artık bir karar aşamasına gelmesi gerektiğini söylememiz mümkün. Yaklaşık son bir buçuk yıldır süren yatay piyasa, altta bin altı yüz seksen, yukarıda bin dokuz yüz yirmi. E, bunun da artık bir tarafa doğru kırılması gerektiğini işaret ediyor bu grafik. E, gümüş tarafına döndüğümüzde gümüş tarafında e, giriş geldiğini görmekle, e, görmekteyiz. Kimden gelmiş? iShares Silver Trust'tan gelmiş, en büyük gümüş fonu tarafından iki milyon onsluk bir artış. E, bu da dokuz yüz iki milyon onsa çıkmış bir gümüş rakamına işaret, stoğuna işaret ettiğini belirtelim. Haftalık grafiğe döndük. Haftalık grafik ne der? E, haftalık grafik yirmi bir doksan beşten tepkinin geldiğini gösteriyor bize. Nereye kadar geldik? E, yeşil ve sarıyla gözüken iki ortalama. Yeşille gözüken ortalamamız sekiz haftalık, sarıyla gözüken ortalamamız yüz haftalık. Neredeler? yirmi iki doksan yirmi iki doksan beş bölgesi. yirmi üç sıfır ikide de Fibo direnci var. Oldukça kritik bir eşik. Bu bölge üçlü e, kesişim var. Bu üçlü kes-, kesişimin geçilmesi yine çalışılıyor. E, bakalım desteği alabilecek miyiz? Enflasyon verisi de burası güçlenebilecek mi? Yakından takip edeceğimiz nokta. Bu bölgeye kadar olan hareketleri normal karşılıyoruz. Hatta yirmi üç otuza kadar taşması olabilir. yirmi üç otuz bizim yirmi bir haftalık ortalamamızın geçtiği nokta olduğunu unutmayalım. Daha önceki süreçte şu iki barı attığımız zaman genellikle maviyle gözüken yirmi bir haftalık ortalamanın üzerine çıkamadığımızı görüyoruz. O bölge kritik eşiğimiz. O bölgenin üzerindeki fiyatlamalar oldukça önemli olduğunu, kalıcılık göstermeye başlarsa seyrin başka bir yapıya bürünmesine işaret edeceğini belirtelim. Burada üç tane kritik eşik var. Bir tanesi yirmi dokuz yirmi dokuz sıfır beş bölgesi birincisi, ikincisi yirmi üç sıfır iki, üçüncüsü de yirmi üç otuz. Bu üç noktayı hepsi de birbirine çok yakın bir marj içinde olduğunu hatırlayalım. Ne zaman o bu bölgenin etrafında oyalanıp yirmi üç otuzun üstünde mi altında mı hareket etmeye başlıyoruz? Bunu takip etmesi gereken nokta yatırımcılar için. E burada da bir düşen trend çizgimiz var. Yine, e, yine kritik eşiğe işaret ediyor. İşte mesele o düşeni kırdığımız zaman resim kuvvetlenecektir. Hatırlarsanız bizim trend göstergesi olarak değerlendirdiğimiz parabolik S A R göstergesinin yükselen trend dönemine girdiğini, son dört haftadır pozitif tarafta olduğunu gösterdi. Geri çekilmelerin biraz daha sınırlı kaldığını gösteriyor. Bir önceki düşüşe göre daha erken dönüş gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. Sevindirici olduğunu belirtelim. O nedenle aşağı doğru hareketlerde tepkilerin biraz daha kuvvetli gelmesi beklenebilir.
E, ama eğer bahsettiğimiz o yirmi üç otuz bölgesi geçinemiyor ise o zaman bir zayıflama sinyali olarak okurum ben. Tekrar aşağı doğru geliyorsak bu sefer yirmi bir doksan beşin bizi tutma ihtimali biraz zayıflar. Onu da belirtmek lazım. Karar vermeye çalışıyor net şekilde. Bakalım enflasyon verisini yakından takip edeceğimizi hatırlatalım. Dönelim e, günlük grafik açısından değerlendirdiğimizde demin altında bahsetmiştik omuz baş omuz formasyonu. Burada da farkındaysanız omuz baş omuz formasyonuna benzer bir hikaye söz konusu olabilir. E, burada da güçlenme çabası var. Özellikle e, yirmi üç on bölgesi kritik eşik konumunda olduğunu e, görüyoruz günlük grafik açısından değerlendirdiğimizde. Burada da taşmalar yirmi üç otuza işaret ettiğini belirtelim. Daha önceki şuradaki iğnelerin saplandığı bölge olarak dikkat ediliyor. E işte o bölgeleri yukarıya taşıyabilirse hareket tekrardan ivmelenme içine girmesi beklenecektir. E buradaki grafikte bize şunu söylüyor. Eğer omuz baş omuz formasyonu çalışacaksa yukarı doğru hareketlerin yirmi üç otuzu geçememesi durumunda yirmi bir doksana dikkat edilmesi gerektiğini, yirmi bir doksan altında bir fiyatlama geliyorsa omuzun kırılma ihtimaline işaret, boynun kırılma ihtimaline işaret edecektir. Bu da aşağı doğru bir resim sermasına yol açar. Yaklaşık olarak iki dolar yetmiş beş iki dolar seksenlik bir harekete işaret eder. O da bir on dokuz, on dokuz yirmilere kadar bir marjı açar. O nedenle bir an önce kendisini yirmi üç otuz ve üzerinde bir fiyatlama ihtiyacı olduğunu belirtelim. Hemen dönelim aylık grafiğine de bakalım. Aylık grafikteki seyir yirmi bir seksen üzerinde kaldığımızı gösteriyor. yirmi iki seksendeki bulunan ortalamanın etrafında olduğumuzu, yön arayışı içinde olduğumuzu bize gösteriyor. Kararsızlık bölgesindeyiz. Güçlenmeye çalışıyor, evet. E, deminki grafikteki anlatmaya çalıştığım benzer hikaye burada da net şekilde gözüküyor. yirmi bir doksan oradaki grafikte burası yirmi bir seksen. İşte yirmi bir seksenin altındaki bir fiyatlama, yirmi bir doksan, yirmi bir seksenin altındaki bir kapanış tehlikesi e, burada da aşağı doğru bir baskıya yol açması beklenebilir. Altın gümüş e, paritesine baktığımız zaman nasıl? seksen civarına geldiğinde bir patinaj başlıyor. Orada kararsızlık noktasına geldiğini gösteriyor. seksen üzerinde tutunmakta zorlandığını görüyoruz seksen çarpanında. seksenin bölgesine gelince tekrardan gümüşün hafif bir geri çekilme yarattığını, lehine çalışmaya başladığını görüyoruz. Ama hala yetmiş dokuz kırk dokuzda bulunan yeşille gözüken ortalama neresi? yüz haftalık ortalama. Tam onu, o fiyatlamadayız. Onun üzerine kalıcılık başlar gibi. Geçtiğimiz hafta onun üzerinde kalmışız. E, bu hafta tekrardan üzerinde durmaya çalışıyoruz. Onun üzerine bu haftayı tamamlar ise önümüzdeki hafta biraz daha altın lehine çalışma potansiyeline işaret edeceğini belirtelim. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.
Bitexen Emtia Piyasasını sundu.